Bakalım yeni deneme çözümümüze arkadaşlarım. Aşağıdaki çalışma ve keşiflerden hangisini simyacılar yapmış olamaz diyor. Ateş yardımıyla demir, bakır, kalay gibi metalleri eritip çeşitli araç ve gereç silahların üretilmesi. Yapmışlardır gençler bunları. Bitkilerdeki esansın damıtma yöntemiyle saflaştırılması, esans üretimi vardır. İnce bir levha üzerine gönderilen alfa ışınlarının davranışlarının incelenmesi. Bu atomla ilgili model çalışmalarını kapsıyor. O süreçte böyle bir çalışma arkadaşlar yapılmamış ki zaten burada genelde aslında atıfta bulunan şey ne? Rutherford atom modelindeki yapılan çalışma. Periyodik sistemin 3. periyodunda bulunan X ve Y elementlerine ait atomların Lewis sembollerinde sırasıyla 3 ve 1 tane eşleşmemiş değerlik elektronları bulunmakta. Buna göre X ve Y arasında oluşan kararlı bileşiklerin tümü kovalent bağlı olduğuna göre, bak şu önemli, tümü kovalent bağlı diyorsa bunlar nedir arkadaşlarım? Ametaldir. Yani grup numaraları 3A'dan büyük olmak durumunda. 3. periyotta olduğunu söylüyor. Şöyle X ve Y diyorum. Sırasıyla X'in üzerinde 3 tane eşleşmemiş yani tekli elektron var diyor. Y üzerinde ise arkadaşlarım bir tane tekli elektron olduğu ifade edilmiş. Şimdi X elementinin değerlik elektron sayısı 5'tir. Aslında verdiği bilgiler bizi nispeten oraya götürüyor. Burada biraz olayı zorlamamız gerekiyor ama ben şöyle bir hatırlatma yapayım. Bakın 4A grubu, 5A grubu, 6A grubu ve 7A grubu. Çünkü ben 3A'dan sonrasını alacaktım. 4A grubunda arkadaşlar elementin üzerinde ortaklanmamış, eşleşmemiş 4 elektron bulunur. 5A grubunda ise 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane arkadaşlar tekli var. Bu durum şu X'in bilgisine arkadaşlar uyum sağlıyor. Dolayısıyla aslında burada X'in üzerindeki değerlik elektron sayısı kaç olmuş oluyor arkadaşlarım? 5 olmuş oluyor. Bu bilgi doğru. Y elementi oda koşullarında Y2 molekülleri halinde bulunur. Şimdi buradaki vatandaş da bakın şöyle 6A grubunda olmuş olsaydı ne olacaktı? 2 arkadaşlar eşleşmemiş elektronu ve 2 bağ yapması gerekecekti. X 7A grubunda olmuş olsaydı ne olacaktı? Şöyle bir düzen olmuş olacaktı. Kaç bağ yapabiliyor? Bir bağ yapabiliyor. Bu durum arkadaşlar kiminle eşleşiyor aslında? Y ile. Y'nin de tek bir noktası varmış. Dolayısıyla bu bir ametal olduğuna göre. O zaman oda koşullarında arkadaşlar ki bu da 7A grubunu aslında bana gösteriyor. Başka bir Y ile bir araya gelip Y2 molekülünü oluşturup o formda arkadaşlar bulunabilir. Bu da doğru. Yoğun fazlarda X ve 3 moleküller arasında dipol dipol etkileşimler vardır diyor. Şimdi burada arkadaşlarım X ve 3 molekülleri arasında dipol dipol etkileşimler var mıdır? Burada Şunun merkezde olduğunu görebiliyoruz. X, Y 3'te. Bir tane X, 3 tane Y kullanılıyor. X'in bağ yapmaya hazır 3 tane elektronu var. Y'nin de yapacağı arkadaşlar bağ sayısı bir tane. Burada her bir tekte bir tane Y getirip bağlıyorsunuz. Ve merkezimde boşta elektron kaldığı için bu molekül polar bir molekül olmuş oluyor. Polar moleküllerde de arkadaşlar hangi etkileşimler var? Dipol etkileşimler vardı. O yüzden burada cevabınız Edirne olmalı diyoruz. Atom yapısı ve atom modelleri ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Tarihteki ilk atom modelini Demokritos ortaya atmıştır. Fikir olarak atom kavramını ilk defa ortaya koyan odur ama arkadaşlar ilk atom modeli Dalton atom modelidir. Burası yanlış. Atomun çekirdek temel parçacıklar birbiriyle zıt yüklüdür. Bu da doğru değil çünkü protonlar artı iken nötronlar arkadaşlar yüksüzdür. Atomun yapısındaki negatif yüklü taneciklerin varlığı ilk kez Dalton'la değil arkadaşlarım Thomson'la ortaya çıkmıştır. Aynı sayıda proton içeren atomlar aynı elemente aittir. Proton elementin kimliğidir. Protonlar aynıysa aynı elemente ait olduğunu söyleyebiliriz. Şekildeki kapta oda sıcaklığında bir miktar saf su buharıyla dengedeymiş. Buna göre hangileri doğru? Kapta buharlaşma yoğuşma olayı durmuştur diyor. Şimdi arkadaşlarım denge olayı, denge dinamiktir bu arada. Denge kurulmuş olması olayın durması anlamına gelmez. Minimal düzeyde arkadaşlar durum değişimi devam eder. Bu ne demek? Yani yine sıvı buharlaşır. Yine buhar sıvılaşır. Ama artık buradaki değişim çok ciddi boyutta olmaz. Minik minik olur. Gözle görülür düzeyde gerçekleşmez. Ama unutmayın denge dinamiktir diyoruz. Dinamik olan bir şey de hareket halinde olmak durumundadır. Kapta buharlaşma yoğuşma olayı durmuştur. Yanlış. Bunu eleyince şunu da, şunu da arkadaşlar elemiş oluyorsunuz. Aynı sıcaklıkta piston aşağı doğru itilip hacim V2'de sabitlendiği zaman suyun buhar basıncı değişmez. Güzel. Suyun buhar basıncı arkadaşlar neye bağlı? Sıcaklığa bağlı, safsızlığa bağlı ve sıvının cinsine bağlı. 3S arkadaşlarım. Nedir? Sıcaklık, safsızlık ve sıvı cinsi. Bunlar buhar basıncını etkiler ama ortam basıncı ya da pistonun aşağı indirilmesi, pistonun yukarı çekilmesi buhar basıncını değiştirmez, doğru. V1 hacminde sıcaklık 40 dereceye getirilip sabitlendiğinde sıvı haldeki su miktarı azalır. Şimdi burada oda sıcaklığı diyor ya, oda sıcaklığımız kaç derece? 25 olarak kabul ediliyor. Baktığınız zaman arkadaşlar kaç dereceye çıkartalım diyor. Buradaki sıcaklığı 40 dereceye çıkartalım diyor. Şimdi ben bunu 40 dereceye çıkartırsam verdiğim enerji miktarı artacağı için su daha çok buharlaşmaz mı? Buharlaşır. Su daha çok buharlaşırsa o zaman sıvı miktarı ne olacaktır? Azalacaktır tabii ki. O yüzden cevap ne olacak? 2 ve 3.
Aşağıdaki tabloda miktarları A, B, C ile gösterilen madde örneklerinin içerdikleri toplam atom sayıları karşılarında verilmiştir. Buna göre A, B ve C arasındaki ilişki hangisine doğrudur demiş. Şimdi SO3'te arkadaşlar 2.4 çarpı 10 üzeri 24 tane atom var diyor. Bunu 10 üzeri 23 formatına getirin. O zaman ne olur? Bir virgül sağa kaydırırsanız 24 çarpı 10 üzeri 23 olur burası arkadaşlarım. Ki Avogadro sayısını kaç olarak kullan demiş? 6 çarpı 10 üzeri 23 olarak kullan demiş. Bu bunun kaç katı? 4 katı. Dolayısıyla burada aslında molekülün içinde kaç mol atom var diyor? 4 mol atom var diyor. Bunu bulduk. Şuraya gelip baktığınız zaman arkadaşlarım ne var burada? Şöyle bir 10 üzeri 23 formatına çevirmek istiyorsanız burada 30 çarpı 10 üzeri 23 yazabilirsiniz. Yani 30 çarpı 10 üzeri 23 yazdığınız zaman 6 çarpı 10 üzeri 23'ün kaç katı? 5 katı. Dolayısıyla burada kaç mol atom var? 5 mol atom varmış. Bu da bir kenarda beklesin. Şuraya geliyorum. Bunu da yine 10 üzeri 23 formatına çevirirseniz 12 çarpı 10 üzeri 23 olur. Bu bunun kaç katı? 2 katı. Dolayısıyla burada kaç mol atom var? 2 mol atom var. Şimdi bu bileşiğin zaten 1 molüne baktığınız zaman 1 molde 1, 3 daha 4 mol atom yok mu? O zaman bu 4 mol atom bu bileşiğin kaç molünde? 1 molünde. Yani benim elimdeki SO3 örneği kaç molmuş? 1 molmuş. Bunun 1 molü kaç grammış? 80 gram olarak verilmiş. Şuraya bakıyorum. Burada 5 mol atom varmış. Bunun zaten 1 molünü düşündüğünüz zaman 1 molünde 2 mol demir, 3 mol oksijen toplam kaç mol atom var? 5 mol atom. O zaman buradaki 5 mol atomluk örnek yine bu bileşiğin kaç molüne aittir? 1 mol Fe2O3'e arkadaşlar ait olduğunu söyleyebiliriz. Bu da kaç grammış? 160 gram. Buraya geldik. Burada ise kaç mol atom varmış? 2 mol. Olaya dikkat et. Burada 1 1, 4 daha 5 mol atom var. 5 mol atom bileşiğin 1 molünü oluşturuyorsa 2 mol atom arkadaşlar bileşiğin ne kadarını oluşturur? Hemen şöyle bakalım. 5'i 1'i oluşturuyorsa ikisi kaçı oluşturur? Burada ne yapacaksınız arkadaşlarım? 2'yi 5'e böldüğünüz zaman kaç gelecek bu? 0.4 mol gelecek. Bak şurası da 0.4 molmuş. 0.4 mol bileşiğim var benim. Bunun eması kaç? 16. 0.4 mol metan bileşiği varmış. Eması 16. Buradan çarparsanız kaç gelecek? 6.4 gram falan gelecek. Burası 160, burası 80, burası 6.4 gram. O zaman kim daha büyük? Fe2O3'ün gramı daha büyük. B büyüktür diyeceğiz. Şunu eledik, eledik. Eledik arkadaşlarım. Sonrasında B büyüktür A diyeceğiz. A nerede? B büyük A burada arkadaşlarım. Cevap ne olacak? Adana olmuş olacak.
Oda koşullarında eşit hacim ve derişimli olarak hazırlanan Koch ve HCl sulu çözeltileri ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Koch çözeltisi aktif metallerin tümüyle etkileşip hidrojen gazı oluşturmaz, amfoter metallerle tepkimeye girebilir. Hidrojen klorür çözeltisindeki hidrojen iyon derişimi hidroksit iyon derişiminden fazladır. Evet, hidrojen klorür bir asittir ve asitlerde hidrojen iyon derişimi hidroksitten fazla olmak arkadaşlar zorundadır. Oda koşullarında içerisinde 500'er gram saf su bulunan A ve B kaplarına sırasıyla 100 gram NaCl tuzu ve 100 ml etanol ilave edilerek tamamen çözülmeleri sağlanıyor. Buna göre oluşan çözeltilere ait niceliklerinden hangileri A kabındaki çözeltide B kabındaki çözeltiye göre daha fazladır demiş. Şimdi arkadaşlarım etanol hacim olarak verilmiş, onu grama çevirmemiz lazım. Grama çevirmek için de M bölü V'yi kullanabilirsiniz. Yoğunluğu 0,8 verilmiş. M'ini bilmiyoruz. Hacmi 100 ml verilmiş. Buradan kütlesi kaç gelecek? 80 gram gelecek. Şimdi 500 gram su 80 gram da alkol gelirse buradaki çözelti ne olur? 580 olur. A kabında ise 500 gram su 100 gram tuz gelirse çözelti ne olur? 600 gram olur. Dolayısıyla kütle olarak A kabındaki kütle B'ye göre daha fazla. Tuz iyonlaşır, alkol molekül olarak kalır. O zaman A kabında iletkenlik olurken B'de olmaz. A'nın iletkenliği B'ye göre daha büyük olacak. Kütlece yüzde derişim. Şimdi burada toplam çözeltiniz 600. Hatta şöyle yapalım. Derişim noktasında kütlece yüzde derişimi görebilmeniz için. Çözünen 100, çözücü arkadaşlar 500. Burada ise çözünen 80, çözücü yine kaç? 500. Çözücü miktarı aynı iken çözünenin fazla olduğu yerde derişim yüzdesi arkadaşlar daha fazladır. Yani A'nın derişim yüzdesi kütlece yüzdesi B'ye göre daha fazla olacak. Cevap burada ne olacak? Edirne olmuş olacak.